Arkadaşlar, şimdi size bir şey söylemem lazım. Bakın şimdi bugün e, misafirlikteyim. Yarın belki video çekemem. Ya çekebilirim. Çünkü biz yarın şey gideceğiz. Şu an ben benim memleketim değil, e, bizim memleketteyim. Yani biz Kilis. Ben memleketteyim. Bizim memleketimiz, yani biz İstanbul'da yaşıyoruz normalde. Yani e, yarın, yani pazartesi günü biz şeye gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz. O yüzden bugün böyle bir video çekip yüklemek istiyorum. Ve oraya gittiğimde tek tek videolar çekeceğim. İlk önce evden taksiye, taksiden havaalanına, havaalanından uçak otobüsüne, uçak otobüsünden de uçağa bineceğiz. Ondan sonra İstanbul'da video çekmeye devam edeceğim yine. Ya da burada pek video atamadım ama bakmışsınızdır belki. Böyle şey yapıyorum. Arada arada böyle videolar yüklemeyi başarıyorum ama e, böyle burada çok video fikri olmadığı için internet fazla çekmiyor. Sadece burada e, şöyle oluyor yani ablamın internetine bağlanıyorum. Ablanın telefonundan çıkıyorum, buraya yüklüyorum. Ablamın telefonu yani çok şey olduğu için, çok öyle benim bir şeyler demediği için böyle videolar çekmek zorunda kalıyorum. Yani yarın böyle şeyleri çekeceğim. Şimdiden görüşürüz.